Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla bugün Galatasaray Antalyaspor maçına tepki vereceğiz. Baba, senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Bir şey yan ses de var burada.
Vallahi evet.
Dayım da var.
<laughs> Bugün dayısı da bize yan ses olarak devam ediyor. Ben bugün Galatasaray'ın kendi saha ve seyircisi önünde ben maçta hata yapmayacağını ve kazanacağını düşünüyorum. Derbi öncesi genellikle hata olmayacak, puan kaybı olmayacak.
Ben de. Puan kaybettim yani.
Minimum araya gireceğiz ama e, ben bugün Galatasaray'dan bol gol bekliyorum. Özellikle golcülerden, yani bugün Emre Belözoğlu belki biraz takıma direnç gösterecektir ama ben bu direnci çok fazla olacağını zannetmiyorum.
Olabilir. Antalya zaten kötü bir yani takım yani çok bir
Ben bugün etkili ayaklardan özellikle işte bugün çift forvet gibi oynuyor. Yani Osimhen, Morata gibi şey var. Osimhen'i zaten söylemeye gerek yok. Türkiye Ligi'nin üstünde bir oyuncu. Bugün gol ve goller de atabilir. Her şeyi de yapabilir. O yüzden ben Galatasaray'ın ağır favori olduğunu ve maçın mutlak favorisi olduğunu düşündüğüm için çok da bir beklentimiz yok.
ben de.
Güzel bir maç olsun. Bol gollü bir maç olur.
Bol gollü, seyir zevki yüksek bir maç olsun.
Seyir zevki yüksek bir maç olursa hem taraftarlara hem herkese güzel bir maç seyretmiş olur.
Evet, maç başladı. Her iki takıma da başarılar dileyelim.
Güzel ve bol gollü bir maç olur inşallah.
İnşallah seyir zevki de yüksek olur. En başta da söylemiştik zaten.
Evet.
Bakalım, bekleyip göreceğiz.
Oba.
Osimhen var ya, tek başına takım ve çok karakterli bir futbolcu.
Valla bunları yapıyor işte. Acayip.
Çok çok
Acayip
Şu pozisyon, bak şu pozisyon ölü bir pozisyon.
abi çok. Ölü bir
Bak
Evet, ölü bir
pozisyon.
şimdi, bak şimdi normalde şu topu kalecinin alması lazım değil mi?
pozisyonda şeyi yaratıyor ya.
Bak kaleciden önce vuruyor.
Barış Alper'e
Tabii. Kalecinin de
Görüyor musun?
direğe çarpıyor ya.
ellerinin de üstüne çıkıyor.
Ve direğe çarpıyor top. Bak.
Direğe mi çarpmış, üstü
Direğe çarpıyor ya.
Evet üst, üst direğe bak.
ağlardan kalmış.
Hop.
Direkten çıkıyor.
Aa, üst direğe çarpıyor. Gol olabilirmiş.
Ama orada Barış Alper de iyi koşuyor ama.
Bak bak yakından gösteriyor. Hop.
Evet evet gördüm.
Bak üst direğe çarpıyor.
Olabilirmiş gol ya.
Ya şöyle şa
Abi fırsatçı çok iyi, ben yani gerçi çok iyi.
ya şimdi yiğidi öldür hakkını
Ligin çok üstünde bir santrafor ya.
tabii tabii. Üstünde bir oyuncu. Ben ilk geldiğinde bu kadar hani açık ve net söyleyeyim.
Ben de beklemiyordum.
Yani ben bu kadar olacağını zannetmiyordum ama adam resmen şu anda Galatasaray'ı tek başına taşıyor yani.
Evet, tek başına taşıyor. İşte Kasımpaşa maçı, dün geçen haftaki maç.
Dakika yirmi. Ya öyle son
O maçta da iki gol atıyor, bir gol atıyor. Önemli şeyler var. Moral buldurutuyor.
ya hem yapıyor hem faul aldırıyor. Her pozisyonu içinde inanılmaz derecede oyunun içinde yani.
Oyun içinde de çok etkili kalıyor.
Sanchez'e şuralarda şu işi yaptırtıyorlar ya.
Devamlı aynı şeyi yapıyor ya.
Ve tek hamlelik oyuncu. Aha.
Gol.
Gol. Evet. Çok belliydi.
Bak Osimhen dedik, attı golü adam.
Hmm, Osimhen ya çok faydalı adam.
Hmm.
Gerçekten tebrik etmek lazım. Zaten golün gelişi belli oluyordu zaten.
Gol Davinson Sanchez'in abi, orada geldi.
Belliydi ya. Davinson Sanchez o dayımın dediği gibi aynı şekilde.
Evet evet.
O baskıyı yaptırıyorsan
İşte o presi yaptı. Bir stoperin gelip üçüncü bölgede pres yapması.
abi aldı yani. Tabii.
Ama burada da Morata. Bak Barış Alper de bak.
Ya Barış Alper. Morata zaten yapması gerekeni yapmışlar.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Morata yapması gerekeni yapmış ama Osimhen de doğru yerde durmuş.
Ya Osimhen zaten baba sabahtan beri konuşuyoruz.
Ya arkada dursa, biraz daha önde dursa atamayacak o golü. Ama bu golü kime yazarsın?
Tabii.
Stopere yazarsın. Takip edeceksin.
Ben Davinson Sanchez tabii canım.
Arkada adamı bomboş. Bak Osimhen yine attı.
Attı. Gol krallığına doğru gidiyor. on sekiz oldu.
Evet.
Yok ya, bir tanesi var yukarıdaki neydi?
Yok yok.
Piatek on sekiz, bu da on sekiz.
Piatek'te bu da on sekiz oldu.
Hmm.
Bu geçer ya, baksana geçer.
Çok rahat geçer abi.
Geçer canım ya, tabii canım.
Çok atletik bir adam yani.
Zaten daha beş dakika önce söylüyorduk Osimhen'in ne kadar faydalı olduğunu.
Evet. Galatasaray'ın favori oldu ama Antalya'dan da belki bir gol, belki bir beraberlik olabilir.
Tabii tabii. Bir sürpriz.
Ben her zaman abi umut ediyoruz ama
Çok zor ya, imkansız.
Çok zor, çok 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 şey farkı var.
çok zor yani. Galatasaray kaybetmeyecek yani. Derbi öncesinde moralli girmek istiyor.
Ya şimdi şöyle bakıyorum. Yani şöyle bir düşündüğümde Galatasaray özellikle e,
Derbi
İlk pozisyon ha, dakika otuz.
yani tabii beş dakikada
İlk pozisyonu bu.
Daha ne, en neti
en net.
Kaptı.
Şunu söyleyeceğim. Galatasaray her zaman şöyle önde götürdüğü maçlarda sezon sonuna kadar hep böyle bir şey yapıp götürüyor, tamam mı?
Alvaro Morata. Sol kanattan eğer ön taraftaki zamanı buldu.
Hata yapmıyor.
iki atıp maçı bitirecek abi.
Uzaklaştırılıyor.
Bitirecek, bitirecek.
Tehlikeli içeride. Üçüncü bölge taşımakta çok zorlanıyor.
Galatasaray çok rahat kazanacak maçı. Yani şu anda da onu gösteriyor. kırkıncı dakika oldu.
Evet.
Konuk ekip Antalyaspor.
Antalya'da hiçbir şey yok.
Ardından Victor Osimhen'in ceza sahası içinde.
Bak nasıl hemen arkasını önüne çok atletik bir futbolcu.
beş kişi var, beş beş.
Dört defa sektirip şut açısı
Ha, vurmamış. Ben vurdu zannettim.
Yok be abi, böyle bir penaltı olur mu?
aradı. Napoli'de bu şekilde
Yok, kafasına böyle lap diye bir geçirse.
Yok yok.
rakiplerinden kurt.
Lan şu adam bizde olacaktı var ya.
Bu kez şut açısını bulamadı.
Karakterli adam da ha. Kiralık adam vallahi kırk yıl Galatasaraylı gibi oynuyor.
Çünkü normalde kendini kasmaz biliyor musun?
Ceza sahası içindeki oyuncuları uyarı karşılaşmanın hakemi.
Hani ben ne gerek var sakatlayacağım.
Aynen aynen.
Tabii.
Türkiye Ligi. E mesela şey öyle değil miydi bunlarda Hakim Ziyech? Suratından düşen bin parça.
Ha.
Şu yandan bölünme şeyi.
Gabriel Sara bir noktadan yaptı arka tarafa doğru.
Kendi eline çarpmış arkadaşı. Kendisini Sanchez'in eline çarpmış.
Rıdvan yine Antalyaspor'u savunmacılar topu Galatasaray'da.
Çok kötü bir görüntüydü bu arada. Blurlu blurlu geliyor ya.
Evet ya, ne kadar hep bütün görüntüler öyle.
Barış Alper. Barış çevirdi içeri, Osimhen dışarıya.
Yine vurdu. Yine
Dakika kırk.
Barış Alper'in ortası.
atıyordu ha.
Bu görüntüler hep blurlu blurlu geliyor.
Victor Osimhen kale dışı vurdu.
Zaten net bir görüntü yok ki. Bir bakalım bir daha biz bir. Blurluydu daha demin ama.
Ama eli açık ya. Adam
Bakayım.
İzleme tavsiyesinin ardından
eli açık abi, eline geliyor baksana.
Abi adam görmüyor ki ya.
Yok ya abi, ne fark eder ki? Eli niye açık?
bu geldi, penaltı kullanıyor.
Topa çıkıyor. Abi nasıl çıkacak başka topa?
Abi işte izin vermiyorlar ki buna.
Burada hamle yapmıştı.
Bak eli açık abi.
beş santim yok arada ya.
Rakibiyle mücadelesi
Penaltı penaltı.
Verdi.
Yok, net verdi ya.
Verdi verdi.
oyun alanına dönüyor.
Versin canım. Zaten maçı şey alamaz.
Ve karar penaltı.
Penaltı canım.
kırk üçüncü dakikada
Osman'ın yapacak.
Hayır, aynısı dün bizim maçta da vardı.
Osimhen atacak.
penaltı kazanıyor.
Şey Rıdvan'ın
Adamın arkası dönük.
Ee, Rıdv Rıdvan'ın pozisyonu.
Rıdvan'ın pozisyonu muydu?
Rıdvan'ın pozisyonu değil ya, şöyle yapıyor ya, burasına çarpıyor.
Ha, eliyle şöyle dirseğiyle oynattı, top havaya kalktı.
Evet, dirseğiyle oynatıyor.
Aldı Osimhen bıraktı onu.
Ya sizin dünkü maç zaten şikeli büyük ihtimalle ya.
Aynısı vermedi Avrupa'da işte abi.
Kaç tane pozisyon vardı?
Ya dünkü... Evet, Osimhen on dokuzuncu golünü mü atacak şimdi?
Ceza sahasında Safuri ve işte
Morata yok verdi.
Aa,
Morata'ya böyle bıraktı topu.
çok ilginç.
Victor Osimhen penaltıyı kullanacak. Alvaro Morata
Morata atıyor.
Morata niye attırıyor?
Avuta atar. Bizim mallar gibi.
Yok ya, Morata atmaz orta.
topu beyaz noktaya bıraktı.
Morata.
Galatasaray'da Morata.
Ben çok dışarı vuracağını zannetmiyorum.
Bir şey, <clears throat> bir şey söyleyeyim mi?
Osimhen karakterli dedin ya, karakterli adam.
Kenan Pirinç kalesinde.
Tabii abi ya.
Neden karakterli adam? Şunu diyebilirdi. Kardeşim ben gol krallığını oynuyorum.
Tabii canım. Gol kralını
Ben on dokuz gol atacağım,
Hmm, evet.
Kenan Pirinç'i uyarıyor.
yirmi gol atacağım. Ve adam şu,
Yok abi, herifin öyle bir derdi yok zaten. Herif it gibi koşuyor, görmüyor musun sabahtan beri?
şey desene. Kendini ispatlamaya derdi yok yani. Ben nasıl olsa
Tabii abi.
Evet evet.
Osimhen'im diyor. Değil mi?
Kesinlikle.
Tebrik etmek lazım.
İşaret geldi.
Out.
Morata geliyor. Alvaro Morata ters
Çok temiz penaltı.
Neyse.
köşe. Aradaki farkı ikiye
Temiz penaltı ya. Güzel gol.
Güzel gol.
çıkartıyor.
Tebrik ederiz. Zaten Galatasaray'ın kazanacağını söylemiştik
Alvaro Morata.
Tabii canım.
zaten.
Tabii canım, ilk yarıda bitirdi işte işi.
Yani diyecek de bir şey yok.
Mardin, Domuz Torino.
Çünkü ama bir şey söyleyeceğim de Antalyaspor'un da gücü yok.
İstanbul'da da bir kez daha golü yaşıyor Morata.
Lan gücü yok da Galatasaray kaleye şut çekmeden iki sıfır oldu maç. Galatasaray, Galatasaray şutu var mı?
Galatasaray iki sıfır önde.
Ben gö-, ben mi görmedim?
Kötü oynarken de kazanmak böyle bir şey işte.
İşte balık takımı abi ya.
Şöyle bir şey de var.
Osimhen ve Morata.
Ee, geçen hafta bu maç, bu haftaki maç e, ikidir bir çıkışı var Galatasaray'ın.
Galatasaray iki sıfır önde.
Şimdi milli ara var, ondan sonra da bir derbi var.
Tabii.
Önemli bir derbi.
E tabii zaten
Kalıcınski.
Galatasaray için de önemli, Beşiktaş için de önemli.
ya şöyle bir şey.
Sapuri.
O maçta
Sapuri.
Bazı şeyler belli olur.
evet ligin kaderi belirli olacak. Ligin ipini tutan takım şu anda Beşiktaş.
Tabii.
Şöyle tutan bir tarafta Fener bekleyecek.
Morata. Morata'dan Osimhen'e doğru Osimhen.
Beşiktaş orada kaybederse Galatasaray kazanırsa daha Galatasaray'ı kimse yenemez.
Efecan.
Ben sana söyleyeyim.
Kalıcınski.
Evet, kimse yenemez.
Van Nistelrooy.
Kimse yenemez Galatasaray'ı.
Barış Alper.
Bak abi gücüyle gidiyor, görüyor musun?
Barış Alper.
Bak.
Harika gitti.
Oba!
Barış çevirdi Osimhen.
Oo!
Oo!
Barış tek başına. Top kötü kaldı.
Mükemmel.
Bu Barış'ı
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Golü Osimhen attı ama o da Barış Alper'i gösteriyor.
Osimhen hat-trick'i kaçırdı. <laughs> Morata'yı attırmasa şu anda hat-trick yapmıştı.
Penaltının golü Barış Alper'in çabası Galatasaray.
Adam her halükarda atıyor baba. Evet, penaltıdan atmasa da olur yani.
Duraklamalarda farkı üçe çıkarttı.
Ama bu gol ben söylüyorum Barış Alper.
Tabii canım, tebrik etmek lazım. Mükemmel bir orada işte demin dayının dediği gibi gücünü kullandı.
Gücü gücü.
Tabii abi o.
Bak şimdi bak.
Barış Alper'i gösteriyorlar.
Şuradan alıyor topu.
Bak
Bak.
İşte Barış'ın koşusu.
sırtını hala bak sırtına önüne aldı.
Bak. Şurada bak nasıl attı çalımı görüyor musun?
Kullandı Barış Alper.
Driblingle abi zaten buradan sonra da Allah atlıyor.
Ceza sahasına girdi. Aldı attı Osimhen'e.
İlk yarı bitmeden üç oldu.
Bitti ki maç.
Gol sevinci.
Maç bitti de yani iki sıfırdan sonra bitti dedim.
Arka arkaya goller.
üçü ikinci yarı atar diyecektim ama ilk yarının sonunda attı.
Galatasaray'da.
Evet, ilk yarı bitti.
Değerli severler.
Ee, ilk yorumu var mı baba?
Vallahi ilk yarı Galatasaray'ın özellikle oyunun son dakikalarındaki e, pozisyonlarına bakarsan etkili bir oyunu var.
Galatasaray'ın sıfır. İlk yarının skoru iki gol.
Aslında maça baktığında öyle çok da şutlu maçı böyle alacak bir oyunu yok.
Evet.
Galatasaray'da Victor Osimhen'den
Ama yani
Sıfır pozisyon, üç gol var.
bir gol.
ama işte bu da kalitenin önde olduğunu gösteriyor.
Penaltıdan Alvaro Morata
İşte bireysel becerisi yetenekli olan oyuncular
Ma- ma- makasın çok fazla açık olması,
sahasına üç sıfır önde gidiyor.
tabii hiçbir şey yapamaması.
Antalya'nın kö- hiçbir şey yapamaması.
üç gol haricinde Galatasaray'ın kaleye şutu yok.
Gal e, tamam ama sonuç olarak öndeler yani.
Ev sahibi Galatasaray
Yapabiliyorlar bu işi.
Bak ona bir şey demiyorum. Futbol böyle bir oyun.
He, tabii.
İşte onu demeye çalışıyorum.
Türkiye'de böyle bir şey.
Futbol böyle bir şey.
Ba- bakalım.
özellikle
Bek
İkinci yarı bakınca ben şunu bekliyorum.
Barış'ın çabası golü getirdi.
İkinci yarı fark artacak mı?
Yoksa Galatasaray
Lütfen
Artar.
işi rolantiye alıp
dakikada Barış Alper Süper Lig kariyerinde en
Rolantiye de alabilir, arta da atabilir baba. Bilmiyorum yani orası.
bakalım
fazla gole katkı
Bakalım bekleyip
bekleyip.
sağladığı sezonda ve ikinci yarıya Galatasaray başladı.
göreceğiz. Evet, ikinci yarı başladı. Ee, her iki takıma da başarılar dileyelim.
Victor Osimhen.
Zaten ilk yarı
Ön alanda Barış.
Zaten maçın skorunu aldı zaten ilk yarı.
Soner.
Galatasaray evet.
Topu aldı Alvaro Morata.
Bakalım yani
Kaluzinski, Wenzel,
Farkı açacak mı yoksa
fark mı açılacak yoksa maçı rölantiye alıp milli maç arasına rahat mı girecek?
Kaluzinski. Tekrar Larsson'dan. Torreira geldi. Yatak.
Evet, ikinci yarı Galatasaray'ın temposu düşük başladı.
Savunmanın önünde. Sağ kanatta Soner.
evet, tempo düşük başlaması zaten bence çok
Ya
Sol
gerek yok.
Antalya'da hiçbir şey yok.
tarafa yakın Van Streek.
Hiçbir şey yok. Baksana.
Diziliş bu şekilde.
İzin de vermiyor Galatasaray zaten.
Abi zaten ya bu maç normaldir ya.
Ya bu maçta Antalya'da ümit beklemeye gerek yok yani.
beş altı olur.
Vallahi ben forvetlerin
beş altı olur. Abi Galatasaray geçen hafta Alanya maçı kırılma maçıydı.
Da görev yapıyor. Antalyaspor'da.
kırılma maçı.
Şimdi bu maç geri dönüş maçı. Bir de
Derbi öncesi.
Soner, Kaluzinski, Yunus
puan farkı tabii artacak. Derbi öncesi.
Aha.
Yunus girdi araya. Yunus Akgün
Bak.
Ha, güzel pas.
açtı önünü. Bıraktı
Aha.
Gol.
Osimhen'e.
Attı.
Osimhen!
Atar abi.
Victor
Atar
Atar abi.
Osimhen hat-trick!
abi. Helal olsun.
Victor Osimhen! dört sıfır hat-trick Victor Osimhen'den.
Attı ya. Orada bomboş sağ tarafta kaldı işte.
Abi bu herif çok başka ya.
Çok farklı ya. Çok Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir adam.
Ya kendini boşa attı.
Petrusenko
Çok da güzel değil mi?
Pası aldı.
araya girdi.
Hiç kaleciyle karşı karşıya köşeye bıraktı gol.
Bıraktı Victor Osimhen'e. Osimhen ikisini yaptı
Ya
Taç, taçı
Victor Osimhen.
Yine
kullanamadılar ya.
<laughs> çıkarken ama o da işte
çıkarken
Ve kariyerinin üçüncü hat-trick'i Victor Osimhen'in Galatasaray formasıyla
bak verdiği pası görüyor musun? Defansın bak o çok net. İdmanda böyle gol bulamaz.
Tabii canım.
Antalyaspor'a karşı işte Yunus bıraktı Osimhen'e.
Yunus da çok iyi görmüş ama orayı. Vallahi Galatasaray bugün dediğim gibi acaba kaça gidecek?
Victor Osimhen dört sıfır.
Ya o bir
zorlarsa gider.
Zorlarsa beş altı olur da.
şey söyleyeyim mi? Ben olsaydım Osimhen'in yerine Morata'yı attırmazdım. dört beş kariyerin şeyini kırabilirdi bugün. dört gol birden olacak.
Abi karakterli adam. Adamın öyle işlerle işi yok ya.
Petrusenko'nun üçüncüsü
Tabii tabii.
Kendini ispatlamaya ihtiyacı yok.
Doğru.
Egosuz.
Yunus'la birlikte onu böyle kutluyor.
Saha içerisinde kimseye bulaşmaz.
Lig kariyerinin üçüncü hat-trick'ini kutluyor.
Kimseyle kavga etmez. Futbol oynayan bir adam yani.
Aynen öyle.
Victor'a Osimhen indirdi.
Yine indirdi herif ya orada.
Uzaklaştırdı.
Bak bak hala koşuyor. Bak bak.
Dışarı.
Bak orada bak.
Hala kovalıyor bak.
O gitti, o topa da gitti ha.
Bak bak.
Osimhen takip ediyor.
Dışarıdan alıyor.
Onu da alır bak şimdi alır.
Bak bak.
Yanında Victor Osimhen
Bak alır, vallahi aldı.
Aldı
Aa
penaltı hareketi geldi
bak.
aldı, aa aldı.
Osimhen. Yine
Bak pası da verdi.
Vallahi aldı.
Morata, Torreira, Barış Alper ceza sahasında Barış'ın şutu.
Aa gol olur bu şimdi var ya.
Top sekti Kenan Pirinç ve korner.
Kötü vurdu.
Ama bak bu pozisyon hep
Ben herif korneri bu yarattı ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
tabii tabii. Yoksa var ya şey bir forvet olsa koşmaz orada.
Koşmaz abi ya.
Oyuna girecek Galatasaray'da az sonra.
Vallahi var ya Osimhen
Mertens, Lemina ve Şalay. Üç değişiklik olacak.
helal olsun.
Bıraktı Eren'e. Berkan aradan gönderdi. Mertens
Oo.
Oo.
ceza sahasında çekti. Mertens dışarı.
Oo.
Oo.
Bomboş.
Boşluğu aradı. Dries Mertens
Çok güzel pas. Çok güzel
Evet.
dışarı vuruyor.
çekti ama atamadı.
Çok güzel bir pas.
Eren,
Gerçekten. Baksana şurada bir
İki kişi arasından baksana.
Berkan, burada pas Mertens'e.
O offside olabilir belki.
yok.
Mertens, Onu son düdük
Maç bitti galiba.
Evet.
geliyor değerli futbol severler.
Evet. Maç bitti. Maç sonu yorumun var mı baba?
Galatasaray bugün Antalyaspor karşısında dört sıfır kazanıyor.
Vallahi yok. Galatasaray'ı tebrik ederiz. Yani Osimhen'in şu an Osimhen'i de gösteriyor zaten.
Victor Osimhen'in hat-trick'i ve
Osimhen'in bugün etkili bir oyunuyla bence bugün Osimhen'in gecesi oldu.
Evet.
Alvaro Morata'nın penaltı golü Galatasaray
Ee, tebrik etmek lazım. Galatasaray aldığı puanla şu andaki psikolojik üstünlüğü de Fenerbahçe'ye karşı on
on puan oldu.
sıfırlık puana uzandı kendi evinde
iken bir de kendi aralarındaki averajı on bire çıkarmış oldu.
Evet, on bir.
kritik randevuda
Hani bir sonraki maçlarda görüşeceğiz. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz.
Evet. Kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Galatasaraylı oyuncular.
Hoşçakalın. Bay bay.